Merhabalar. Bugün 16-12-2006 Cumartesi. Sabah saat 9. Yine yollara düştük ama Tokat'ın bu sefer batısına doğru, yolumuz batısına doğru. Fakat Tokat'tan çıkmadan önce güzel bir kirazlık yapılmış bir ağaçları gördük. Bunun için yaşlı bir dedemizin yanına doğru yaklaşıp onunla biraz merhaba deyip çalışmasına kolay gelsin diyeceğiz. Merhaba, kolay gelsin amca.
Sağ ol.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
İyisin.
Sağ olun.
Ne yapıyorsun burada?
Valla su hargımızı buradan iptal ettik karayolları.
Evet.
Ben de aşağıdan ağrı toprak doldurdum. Suyu buraya çıkarttım yani bahçemizi suluyor.
Buraya bahçeyi güzel bir şekilde suluyorsun.
Evet, suluyor.
Peki sizi bir öğrenebilir misiniz?
Ben bahçeci Halis Alıcı.
Öğrenebilir miyiz? Halis Alıcı. Evet. Bu yaşınızda burada gerçekten mükemmel bir şekilde çalışıyorsunuz.
Ne?
Peki bu bahçe sizin mi amca?
Bizim.
Evet. Bize biraz bu bahçe hakkında, çalışmalarınız hakkında bilgi verebilir misiniz acaba? Mümkün mü?
Valla mümkün.
Evet.
İşte burayı kirazlık yaptık, kabağı bozduk.
Hadi şu kirazlığa doğru bir gidelim. Zamanını almıyoruz değil mi?
Yok yok.
Peki efendim.
Bundan iyi zaman olur mu?
Evet. Burayı sulama kanalı gibi yaptınız herhalde.
Ha, toprağına doldurma suna kanalı yaptık.
Değil mi amca? Tekrar toprak getirdiniz buraya.
Ha, toprak yedirdik.
Meyil verdiniz.
Doldu.
Daha önce su akmıyor muydu?
Meyil verdik. Su bu yukarıdan geliyordu. Karayolları yapılınca iptal ettiler. Kapattı.
Buraya yollar yapılınca burada sulama işi bitti, durdu.
Ha, durdu, bitti.
Ama siz arkadan bu sefer tersinden getirdiniz.
Ha, tersinden getirdim.
Ne güç değil mi? Çalışınca her şey oluyor değil mi dede?
Oluyor hem de ne biçim oluyor, ne güzel oluyor.
Gel bakayım dede. Tarlaya girsek bir mahsuru yok değil mi?
Yok yok.
Evet. Bu fidanları, bunlar erik herhalde. Şunlar mı kiraza?
Bir sırası erik, gerisi hep kiraz.
Şu kirazların bir yanına gidelim de bir merhaba diyelim sabah sabah. Sabahın sehrinde değil mi?
Tabii tabii.
Evet. Bu elma,
Yok. Bu fişne. Tek olarak fişne.
vişne.
Gerisi hep kiraz.
Gerisi hep kiraz. Kaç dönüm burası amca?
7 dönüm.
7 dönümün hepsini kirazlık yaptınız.
Hepsini kirazlık yap.
Peki evet, bu kirazlar siz mi yetiştirdiniz? Bir yerden mi getirdiniz?
Biz bunları dibi acı kiraz tabiriyle diyorlar da yani dibi suya dayanıklı yani.
Evet.
Onun için kiraz yaptık.
Hı. Kiraz yaptınız.
Taban arazide kiraz olmaz derler.
Aslında oluyor, bal gibi oluyor yani.
<laughs> Göreceğiz değil mi?
Evet, tabii ya.
Buradan gelip dallarından kiraz da yiyeceğiz değil mi?
Allah tabii tabii. Herkes yiyecek, herkes.
<laughs> Herkes yiyecek değil mi? Vay!
Zaten ilk defa konu komşu, eş, dost.
Benim dedem ne kadar cömert, ne kadar mert. Görüyorsunuz Anadolu insanı gerçekten bir bambaşka oluyor.
Tabii ki olacak.
Dede bize anılarınızdan vardır bir anı. Şöyle çök bakayım, çömel bakayım dede. Hadi bir anından bir anı anlatabilir misin?
Vallahi anı
Önemli anılar, olaylardan bir anını alalım.
olaylar çalışmayla her şey meydana geliyor. Evvelallah çalışırsan her şey meydana gelebiliyor yani.
Evet ve bu eller hala, bu nasırlı eller bize ekmek veren değil mi?
Evet, tabii.
Öpülesi eller değil mi amca?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Evet.
Sağ ol.
Peki bir olay var mı tarlada, bağda, yaşantınla ilgili önemli bir olayını hem biz hem Tokatlar duymak ister?
Vallahi olay şöyle ki yani içinden geçerek bir işi benimse de yaparsan her şeye muvaffak oluyorsun.
Evet. Yani içinden gelecek.
İçinden gelecek. Yani ben bu işi başaracağım dersen yapılmayacak, aşılmayacak hiçbir iş yok.
Severek yapacaksın değil mi? Değil mi? Yaşınız kaç amca?
Yaşım 72-73'e gireceğim bir ay sonra.
72, 73. Herkes evinde cumartesi yatıyor. Sen sabah saat kaçta geldin buraya?
Ben 7'de geldim buraya.
7'de geldin ve hala çalışıyorsun.
Tabii.
Demek ki çalışmanın da ibadet olduğunu.
Tabii. %100 hem de yani.
Değil mi?
%100 hocam.
<laughs> Hay canım benim amca.
<laughs> Her şey çalışmaya bağlı yani.
<laughs> Çalışma. Yani akdedersek, çalışırsak, üretirsek bu topraklar bize her şeyi verir değil mi amca?
Vallahi evvel Allah sonra topraktan başka kim verecek ki?
Evelallah.
Sonra toprak.
Eyvallah.
Hiç kimse vermez.
Eyvallah. Evelallah.
Dahi Cumhurbaşkanı bile vermez vallahi bu toprağın verdiği.
<laughs> Cumhurbaşkanı toprağın verdiğini padişah vermez diyorlar değil mi?
Verdiğine tabii. Tabii tabii.
Evet.
Evet.
Anınız var mı? Bir anınız, aklına gelen bir anınız.
Anımız işte her şey çalışmaya bağlı hocam.
Çalışmaya bağlı.
Çalışmaya bağlı. Hizmet edersen, çalışırsan her şey oluyor.
Veriyor değil mi?
Oluyor evet.
Hizmet yerde kalmıyor.
Hizmet yerde kalmıyor. Kesinlikle buna inanarak çalışırsan her şeye muvaffak oluyor.
Peki. Halis amcaya teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Gerçekten bu sabah bahçesinde bütün kirazlık yapmış.
Sağ olun.
Bizim yolumuz Turhal yolu üzerine giderken buraların komple kiraz ağaçlarıyla
İnşallah yetiştim de hep beraber yürü.
tabii bütün insanlık alemine yararlı olacak şekilde düşünüyorum.
Tabii tabii.
Ve gerçekten sizin gibi değerli insanlar oldukça bize çok çok faydası olacak diyorum. Peki biz müsaadenizi istiyoruz. Hoşça kalın.
Hadi güle güle.
Kolay gelsin diyorum.
Sağ olun, sağ olun, var olun.
İyi günleriniz olsun.
Hadi.
Köylerimizde hem tanışalım hem de biraz sohbet edelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz hocam.
Merhabalar.
Merhaba, merhaba. Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız? İyisiniz.
Biz Tokat'tan geliyoruz. Sizleri öğrenebilir miyiz? Nerelisiniz? Kimsiniz?
Örükçülük köyünden Erdoğan Karabağ Horuk çiftliğindeyiz.
Merhaba. Horuk çiftliğinde, evet.
Tatlıca Koyun'dan Cevat Demir, Horoz Çiftliği'ndeyiz.
Evet.
Yozgat Yerköy'den Savaş Yaylagül.
Evet, burada çiftlikte mi çalışıyorsunuz? Şöyle <laughs>
Yardım amacıyla geldik çiftliğe şimdi. Ha.
yardım amacıyla geldiniz. Buraya ne ekeceksiniz efendim?
Buraya arpa ekeceğiz.
Arpa.
Amerikan arpası diye bir arpa var.
Amerikan arpası ekeceksiniz.
He, he.
Şimdi biz de Çayıraltı köyüne gideceğiz. Fakat gitmeden önce bu çiftlikte sizinle bir söyleşi yapacağız. Kimler var? Kimlerle görüşebiliriz? Daha sonra da Çayıraltı köyüne çıkacağız. Ki bu verimli ovaların kime ait olduğunu öğrenebilir miyim? Biliyor musunuz? Siz bilirsiniz herhalde.
Burası Karabağlar çiftliği.
Burası Karabağlar Çiftliği'ne ait. Erdoğan abim işletmesini yapıyor.
He, Erdoğan Karabağ efendi
Yapıyor.
Evet.
yapıyor.
Bu arazi
Aşağısı Çayköy'e ait şu kısmı.
Aşağı işte Çayköy'e ait. İleride Şaturova var.
Şatır Tatlıcak işte.
Oraya ait.
burasının Ömer Sunar çiftliği
Ömer Sunar çiftliği burası.
Ömer Sunar Çiftliği he, bura he.
geçiyordu. Burası değil mi?
Burası.
Evet.
Evet. Peki efendim. Gerçekten güzel, verimli bir toprak.
Şu anki adı Karabağlar Çiftliği.
Yani şimdiki adı Karabağlar Çiftliği olarak geçmekte.
He. Karabağlar Çiftliği.
Peki efendim, biz size kolay gelsin diyorum. Traktörlerimiz, iki traktör sürekli çalışmakta ve bunlar düzledikten tapanladık.
Evet. Evet.
Şey ekildi mi? Arpalar ekildi mi yoksa
Yok hocam, önce bir düzlenecek, ondan sonra
Yok, önce bir vuruyoruz, ondan sonra ekiyoruz.
önce otlarını vuracaksınız,
arpa
Hı.
tapanlayacaksınız, sonra
Evet, ondan sonra ekeceğiz.
ekilecek.
ekeceksiniz. Peki efendim, biz şuradaki çiftliğinizi de gelip orayı bir gezmek istiyoruz.
Tamam. Buyurun.
Mümkün mü?
Buyurun, mümkün.
Biz dolanıp sizin o tarafa geliyoruz
Ha, oldu.
Tamam hocam, biz de
mümkünse.
Peki, sağ olun.
geliyoruz.
Allah razı olsun.
Hadi bakayım efendim. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Hadi görüşmek üzere. Nasılsın? Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkürler hocam.
Gel bakayım. Ne ekiyorsunuz buraya? Hayırdır?
Bura arpa ekeci hocam.
Eğer arpa ekeceksiniz.
Evet.
Sizin adınızı soyadınızı alabilir miyiz?
Necattin Doğan Çayıraltı köyündeyim.
Necati'nin.
Doğan.
Biz de sizin köye gidiyoruz ya.
He, Çayıraltı.
Haberin var değil mi?
Şu an yok ama şu an oldu abi.
Evet, o haberin şu anda oldu.
Evet.
Evet, biz de sizin köye gidiyoruz. Sizin köyde buluşacağız. Köylülerle buluşacağız.
Tabii tabii, çok güzel hocam.
Orada sohbetler edeceğiz.
Tabii.
Peki efendim. İyisiniz, sağlığınız yerinde.
Sağ ol, teşekkürler hocam. Siz sormalı.
Köyümüz yerinde duruyor mu?
Duruyor hocam.
Bir yere gitmedi değil mi?
He. Aynı yerinde nasıl?
Peki köyümüze göç verenler çok mu?
Tabii şu an göç olana ne iş yok sayesi bilin hocam.
İş olmaz mı bu verimli topraklarda?
Verim neyse gübre de pahalı, gübre de pahalı, mazot da pahalı hocam.
Evet.
Gel.
Biz o zaman yukarı, işin bitince yukarı gel.
Tabii.
Traktörde boşuna çalışmasın.
Oldu hocam.
Oldu, hemen ben seni işinden alıp koymayayım.
Heh.
Kolay gelsin.
Oldu hocam.
Hadi bereketli olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol.
Evet beyefendi, bu tarlalara ne ekiyorsunuz? Neler ekmek istiyorsunuz? Burada arpa ektiğinizi söylediniz.
Evet, yem bitkisi olarak arpa ekiyoruz.
Yem bitkisi olarak peki.
Arpa ekiyoruz.
Ama yem bitkisi uzmanı Yaşar Karadağ, doçent doktor Yaşar Karadağ'ımız da burada. Efendim, sizler yem bitkisi deyince hemen siz
Evet.
Evet, evet efendim.
aklıma geldi. Sizler ne demek istiyorsunuz? Buyurun, istersen arkadaşlar kısa bir bilgi verin.
Evet.
Çünkü köyde daha geniş bilgi vereceğiz. Buyurun.
Elbette efendim, şöyle bir durum var. Şimdi burada arpa ektiğinizi söylediniz.
Evet.
Ben özellikle şunu tavsiye ediyorum. Arpayı yem bitkisi amacıyla ekeceksiniz.
Yem bitkisi ama.
Ama diyorum ki şu bölgede Tokat'ta en fazla sıklıkla üretim yaptığımız Macar fiğiyle arpayı karışıp ekmeği biz tavsiye ediyoruz. Yani tutacaksınız 1 kilo Macar fiğini, 1 kilo arpayı karıştırıp tarlanıza ekeceksiniz. Böyle yaptığınız takdirde siz nasıl ki fasulyeyle efendim pirinci bir arada yiyorsanız hayvana da bunu aynen tatbik etmenin yöntemidir.
Yani
Daha lezzetli bir yem sağlamış olursunuz.
evet.
Evet hocam.
Artı diyelim ki arpa ektiniz. Dekara ne kadar verim aldınız? 1.8 ton aldınız. Ama siz tutun, göreceksiniz bunu. Macar fiğiyle arpayı karışık ektiğiniz takdirde rahatlıkla 3-4 ton ürün almanız mümkündür. Hem veriminiz artıyor, hem kaliteniz artıyor, hem hayvanlar tarafından otun sindirilebilme kalitesi artmış oluyor. Bunun için biz mutlaka yem bitkisine karışım halinde ekimi tavsiye ediyoruz. Bence siz burada arpa ekeceğiniz yere arpayı terk edin, arpayla Macar fiğini karıştırıp ekmeği tavsiye ediyoruz.
Yani ikisini birden.
Evet.
Birlikte ekeceksiniz.
Ya ben şu deyimi diyebilir miyim?
Olay bu. Evet buyurun.
Yavan ekmek yiyeceğine ekmeğin arasına bir katıklı kosak <laughs> daha
Aynen. Yani o katık Macar fiğidir işte.
İşte evet hocam, onu
lezzet.
Katık Macar fiğidir.
duymuştum ben öyle ekenleri duymuştum da ekelim bize.
Evet.
Efendim, bizim Tokat'ta çok değerli öğretmenlerimiz, öğretim görevlilerimiz var.
Pazartesi salı alalım ekelim.
Bunlar gerçekten dolu dolu insanlar. Bizler sizlere ulaştırmaya çalışıyoruz. Yani gücümüzün yettiği kadar. Onun için sizleri yukarıda daha geniş bilgi vermek için siz zaten şimdi görüşeceğiz.
Evet.
Bunların çiftliğine gideceğiz.
Elbette, elbette.
Şu anda çiftliğin...
Bizzat gelmesini de tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Evet hocam, geliriz, bakarız, dinleriz.
Mutlaka dinlesinler. Yani bugün amacımız yem
Evet.
Evet.
bitkiler tarımını size tatbik etmek, uygulamak.
Zaten biz de hayvancılığa geçeceğiz yani yaklaşık 1500 hayvan falan gibi bir hayvan alınacak
Mutlaka dinlemenizi istiyorum ben.
Evet.
buraya.
Çok güzel, çok güzel.
Evet.
O halde hayvancılığınızın kaba yem ihtiyacını karşılamanın alternatifi tarlanıza yem bitkisi ekeceksiniz.
Yem bitkisi ekeceğiz.
Evet.
Yem bitkisi bu memleketin kaderidir bakın. Çok önemli.
Evet hocam.
Et meselesi ot meselesidir. Bu anlamda söylüyorum.
Et, ot, süt ve insanın yaşamı mutluluğu.
Değil mi yani? Aynen, aynen.
<laughs> Evet efendim.
Mutlu bir yaşam için yem bitkisi önemli.
Hemen arabamıza binelim.
Hadi sağ olun, teşekkür ederim.
Çayıraltı köyüne doğru
Hadi hocam.
Teşekkür ederim.
yolumuza devam edelim. Orada bir köy var uzakta. Gitmesek de gelmesek de o köy bizim köyümüz. Orada bir ev var uzakta. O ev bizim evimiz. Gitmesek de gelmesek de o ev bizim evimiz. Orada bir yol var uzakta. O yol bizim yolumuz. Gitmesek de gelmesek de o yol bizim yolumuz diyorum ama Şunu da diyorum, Halil Rıfat Paşa gidemediğin yer senin değildir demiştir. Evet, gideceğiz. O köye de gideceğiz, o eve de gideceğiz, bu yola da gideceğiz. Şurada sol tarafta bulunan Çayıraltı köyüne de gideceğiz. Yolumuz gerçekten zor, engebeli, arazi ama gideceğiz. Evet, Türk bayrağının altında ve bu topraklar olmasa bayrağımız olmayacağını defalarca söyledik. Bizim bu Çayıraltı köyüne giderken yolumuz bir çiftliğe düştü ve çiftlikte beraber çalışacağız. Şu karşıda gördüğümüz yarın Çayıraltı köyü fay hattı olduğu söylenmektedir. Ve bir diğer de karşı taraftan fay hattının geçtiğini ve 1900'lü 1940'lı yıllarda burada büyük deprem oldu. Şu karşıda Vazanya köyü, Ayranpınar köyü'nün büyük hasar gördüğü 1940'larda söylenmektedir. Evet, şimdi çiftliğimizi gezelim. Çiftliğimizin içerisinde neler var, neler bulunmaktadır? Çiftlik sahibi Sayın Erdoğan Bey bizi bir zahmet gezdirsin. Evet Erdoğan Bey, merhaba.
Hoş geldiniz. Hocam hoş geldiniz.
Bizi şu çiftliğinizi gezdirip çiftliğiniz hakkında bilgiler verebilir misiniz efendim?
Evet, veririz hocam.
Biz Çayıraltı köyüne gidiyoruz. Yolumuz bu yöne düştü. Biz istersen şu baştan başlayalım. Şuradan başlayalım.
Şöyle.
Bize buranın eski adının ne olduğunu,
Eski adı rahmetli Ömer Sunar Çiftliği. Yani Horuk Çiftliği Ömer Sunar'ın yani.
eski adı
Horuk Çiftliği. Horuk.
Horuk Çiftliği diye geçiyor.
Evet. Ömer Sunar beyefendinin.
Horuk zaten Çayıraltı köyünün eski adının da Horuk olduğu.
Evet, Çayıraltı Köyü. Eski adı Horuk. Evet, burası Horuk Çiftliği.
Evet. Horuk Çiftliği.
Burada Bekir Sami Paşa diye Atatürk'ün silah arkadaşının burası.
Hı. Evet.
Lozan Anlaşması'nı yapan diye duyuyoruz. Dışişleri Bakanıymış o zaman.
Evet. Bekir Sami Paşa şu Çayıraltı köyüne çıkıp kuran, yerleştiren, buradaki çiftliğe işçileri değişik köylerden getirip
Evet, Bekir Sami Paşa. Çayıraltı köyünü kuran zaten. Köyü onun kendisinin. Evet, yerleştiren. İşte evet 11 bin dönümmüş. İşte yaklaşık 5 bin dönüm arazi, 5500 dönümü orman.
evet, yukarıda.
Evet, Bekir Sami Paşa'ya tapuluymuş burası.
Hı hı.
Onun torunu Mine Sunar'dan, Ömer Sunar'ın hanımı. İşte ondan biz aldık burayı.
Evet.
Yani bu şekilde şimdi şu anda önce Allah sonra biz işletiyoruz.
Şimdi şu anda siz işletiyorsunuz. İşletmesi sizde.
Evet.
Oldu Erdoğan Bey. Şurada konuklar, evler var değil mi efendim?
Evet, burada lojmanlar var. İşte daha yeni yapılıyor işte.
Lojmanlar var.
Şurada garajlar işte malzemeler var.
Şurası ne efendim? Bu
Evet, makineler var.
makine parçalarının bulunduğu yer.
Evet, makine parçaları yer. Ya burada fazla evet, Kalabalık şey ya burayı işte.
Kalabalığınız yok.
Evet.
Evet, burası
Traktörler işte, ambarlar falan.
yeni aldıkları için yeni tamirat yapıyorlar, yeni uğraşım yapıyorlar, yeni onarım yapıyorlar ve gerçekten çiftliğimizi güzel bir sisteme oturtmak için çalışıyorsunuz değil mi?
İnşallah. Yani Tokat'ımıza faydalı olmaya çalışacağız işte.
Mutlaka ülkemize, toprağımıza.
Evet, evet, ülkemize yani faydalı olacağız.
Evet, burası nedir efendim?
Burası buğday ambarlarıydı işte şimdi.
Buğday ambarları,
Evet, depo olarak kullanıyoruz işte.
Gübre var zannedersem şurada.
Gübre var.
depo var. Şunlar mazot olarak, mazotta motorlar ve traktörler gelerek burada traktörler mazotlarını alıyorlar ve araziye iniyorlar.
Evet, mazot tankları. Evet, evet, traktörler. Evet, geliyor, mazotunu alıyor. Araziye iniyor.
Şunlar nedir efendim?
Bunlar gübrelerimiz.
Gübrelerimiz.
Buğdaylara ekeceğimiz gübrelerimiz.
Evet, amonyum sülfat nitrat.
Ama Yusuf.
Evet.
Şeker gübresi nitrat var değil mi? Amonyum.
Evet.
Amonyak, amonyum
Evet.
Amonyum nitrat.
nitrat. Bunlar araziye. Peki efendim, ben Erdoğan Bey hocam da buradayken şöyle diyeyim.
Arazi.
Evet.
Biz bu gübreyi ekiyoruz da siz ne kadar metrekareye veya da kilograma ne kadar ekeceğiniz hakkında bilginiz var mı?
Biz bir dönüm 1000 metre kareye yaklaşık 25-30 kilo gibi gübre ekiyoruz.
Doğru mu hocam?
Evet, dekara değil mi?
Evet, dekara.
Bu şey için mi?
Evet.
Buğday üretimi için mi yapıyor?
Buğday üretimi için.
Evet, evet.
Evet. Bunları yapıyorsunuz ama ben şöyle diyorum. Daha önce de konuşmamızda böyle. Hasta olduğumuzda doktora gidiyoruz.
Evet.
Ve doktordan bir reçete alıyoruz. Bu reçeteyi götürüp eczacıya veriyoruz. Eczacı bakıyor. Hangi ilaçlar varsa sabah, <clears throat> öğle, akşam diye söylüyor değil mi?
Evet.
Ama biz bu gübreleri de böyle kullanırsak, biz işte hormon veya da işte bitkilerin genleri toprağı fazla yormamış değil mi?
Evet, toprakta fazla attığın zaman çoraklama olduğunu söyleniyor.
Olur. Onun için bu kurallara da lütfen uyalım. Çünkü bu toprakları kaybedersek bir daha toprak elimize geçmez değil mi hocam?
Evet. İsterseniz ben burada bir şey daha söyleyeyim. Yani çok enteresan olacak size ama faydam olsun diye söylüyorum.
Buyur hocam.
Meselem o. İşte bu gübreyi atıyorsunuz. Yani toprağınıza düşün ki cebinizdeki para toprağa saçmış oluyorsunuz.
Evet.
Fazla miktarda. Ama diyorum ki işte eğer baklagil yem bitkisi ekerseniz, bugünkü anlatacağımız konu bu. Eğer baklagil yem bitkisi ekerseniz, yonca ektin, fiye ektin, korunga ektiniz. Arkasına buğday ekin, buğday veriminin ne kadar çok yüksek olduğunu görebilirsiniz orada. <laughs> Ve dolayısıyla gübreyi en aza indirmenin alternatifi mutlaka baklagil yem bitkisi ekmektir.
Evet, görülüyor da. Evet hocam, görülüyor yani.
Onu diyoruz işte.
Evet.
Onun için diyoruz baklagil yem bitkisine ekelim diyoruz yani mesele o.
Baklagillerden sonra buğday çok güzel oluyor.
Onun için.
İşte hocam gerçekten bu konularda uzman, bizlere bu konularda bilgi verecek.
Onu anlatacağız. Mesele bu.
Efendim başka nereyi gezeceğiz? Bize hemen kısaca
İşte valla
yetiştirildiğini veya burada beslendiği ahır kısmı.
ahırlar işte şurası bir ileride 70'te yapılmış, o zaman suyu kendi burnuyla şey yapıp içen, yani 70'te.
Rahmetlik demiş 70'te 30 yıl sonra Türkiye'ye gelecek demiş yani.
1970, evet.
Tokat'a değil ha. O projeyi he.
Evet, 200 baş hayvan diyorsun. 200 baş hayvan.
Bir de 30 yıl önce demiş sonra Türkiye'ye gelecek.
Müthiş bir rakam.
O taslar var.
Bu su dedin ne anlam? Ha, su hayvanların kendi burunlarıyla içiyor, içti,
He, mal hayvanları kendi şeyiyle içiyor yani. Bu burnu şey yapıyor, evet içiyor.
Evet, evet. Müthiş bir şey.
taslarıyla içti.
Yani sulak dediğimiz olaylar yani.
Ha sulak. Aslında ismi sulak yani. He.
Sulak, normalde sulak
Kısaltılmış
<laughs> Evet.
diyoruz. Yani
ismi sulak.
Evet.
hayvanın su içmesi için kurulan tesisler.
Buralarda yine
He, ufak tefek depolar var buralarda.
hayvanların depo olarak kullandığı.
He.
Tabii ki bu tekrar tamir edilecek.
İşte şurada buğday ambarı var. Evet.
Tamir edildikten inşallah burada tekrar 200 baş hayvanın, hatta 500 baş hayvanın.
Tamir edilecek. İnşallah. İnşallah. 1500 hayvan, 1500 baş hayvan düşünüyoruz inşallah.
Evet. Bir de efendim şurada güzel bir ağaçlık ve çamlık var.
Ya rahmetli işte zamanında biz de diktik şuralarda işte çamları falan diktik.
Evet.
İşte şurada iki tane lojmanı var.
Evet. Burası da lojman olarak kullanılan fakat eskiden gerçekten verimli, çok çalışkan insanların üretilen ve bakımlı olan yerlermiş.
Evet, lojman. Çok verimli.
Bu çamlar da onun eseri olarak görülmektedir.
Evet.
Evet.
Ve hala dimdik ayakta. İnşallah burayı tekrar verimli hale getirir, üretken hale getiririz diye düşünüyorum.
İnşallah. İnşallah getireceğiz Allah.
Peki efendim, biz sizden müsaadelerinizi arz ediyorum.
Olun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Geldiğinize memnun oldum.
Hadi hoşça kalın.
Allah razı olsun. Hadi hoca.
İyi günleriniz olsun.
Hoşça kalın, iyi günler size.
Evet, olasın. Teşekkür ederim.
Başarılar.
Evet. Dev bir traktör. Traktör değil, traktörlerin devi. Traktörlerin padişahı da diyebiliriz. Karşımızda devasa büyük bir traktör. Bu traktörün özelliklerini, yapısını ve arkasındaki bıçak sayısını öğrenmek için bununla ilgili bir takım, evet, traktör ama traktör değil. Traktörlerin büyütülmüş, büyütülmüş, dev ekran haline getirilmiş ve araziye bırakılmış. Arazi ama benim bildiğim 5 dönüm, 10 dönüm araziler olur ama bu arazi 300 dönüm bir arazi. Veya karşıdaki arazi yine bir 200-250 dönüm. Bir başkası 150 dönüm ki gerçekten büyük, devasal bir traktör. Bu traktörü tanıtmak ve şimdi önce traktörün şoföründen bilgi alalım. Efendim, size öğrenebilir miyiz? Adınızı, soyadınızı, ne iş yaptığınızı.
Süleyman Gül.
Süleyman Gül. Bak adaşız. Ben diyorum nereden seviyorum bu vatandaşı. Şöyle şapkanı bir kaldır güzelim. Hah, benim gibi saçların da biraz gitmiş ama. Süleyman Bey, traktör hakkında bize kısa bir bilgi verir misiniz?
Nasıl bir bilgi?
Nasıl bir bilgi? Nedir bu? Nerede kullanılıyor? Hangi yük taşır? Araziyi nasıl sürer?
Arazide kullanılır.
Arazide kullanıyor. Ne yapıyorsun?
Çift sürüyoruz.
Çift sürüyor. Başka ne yapıyorsun? Yük de taşır mı?
Taşır.
Başka başka. <laughs> Başka ne yapar?
Sırtı kara.
Arazide olan işlerin tamamını yapar yani.
Beygir olarak
Evet, bu demek ki çüt sürüyor. Vagon takarsak yük taşırız.
Tabii tabii tabii. Tabii taşırız.
Ondan sonra başka ne yaparız? Dev bir motor. Değil mi? Peki efendim, bu traktör hakkında siz bir bilgi verebilir misiniz Erdoğan Bey?
175 beygir New Holland.
175 beygir, 170
Evet. Evet, Karadeniz bölgesinin en büyük traktörü.
Karadeniz bölgesinde
Bölgesinin en büyük traktörü New Holland olarak.
en büyük traktörü ve sadece burada.
Evet, evet. Evet, distribütörün yani bize verdiği bilgi bu.
Başka yerde bir de başka yerde
Başka Adana'da, Konya'da buna benzeyen bir iki yerlerde daha var yani.
var ama bizim bu Karadeniz Artvin'den efendim ta Zonguldak bu havalede sadece bir tane distribütörün söylediği cümle bu.
Evet, evet, Karadeniz yani bölge olarak. Evet. Zonguldak'a kadar sadece 175 beygir olarak bir tane. Evet, söylediği cümle bu bize.
Yani başkasında yok.
Yok.
Bir tek burada.
Bir tek burada. İşte 5000 dönüm arazi ya bununla şey yapıyoruz.
Allah. Evet, şimdi o zaman şu traktörün bir sağına soluna maşallah diyelim.
Yaklaşık 4800 dönüm. Bakalım.
Allah ülkemiz, vatanımız için hayırlı uğurlu olsun diyelim ama şöyle bir de görüntüleyelim, bir bakalım bakayım.
Evet, sağ olun. Allah razı olsun. Amin.
Evet, traktörlerin tekerleği gerçekten kepçelerin ya da vinçlerin tekerleğinden bir benzersiz ve tekerleğin diğer bir boyu ölçtüğümüzde hemen hemen
Avro 175 tane yazıyor. Ha, ismi
benim boyumda kadar var. Büyük bir traktör.
Karabağlar.
Evet. Bu bir de şu şey pulluklar üzerindeki pulluklar üzerinde sizden bilgi alalım. Şu pulluklar kaç pulluk takılıyor? Kaç pulluk?
8 pulluk takılıyordu. 2 tanesi bir arıza yüzünden.
8. Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6 pulluk var.
Evet. 3, 4, 5, 6. 2 tanesini arızalandı. Onu söktük. Dün tamir olacak 6 tane şu anda.
Söktünüz. 6 tane. Peki efendim şunlar ne? Amortisör mü oluyor bu?
Evet, bunlar amatör.
Ne işe yarar efendim bunlar?
Bunlar taş falan geldiğinde evet hemen şey yukarı kalkıyor amatörlü.
Alttaki kayalar yukarı, birey olarak kalkıyor. Hepsi olarak değil de
Evet, birey olarak kalkıyor. Bir de batmada toprağın zemine işlemesinde bunların şey oluyor. Basınç oluyor.
basınçlı hale. Evet. Bir de şu arkadan şöyle alalım. Evet. Traktörün 8 pulluğu var ama şu anda 6 tane pulluk. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane pulluğu var. Ve gerçekten dev bir traktör. Ve ilk defa görüyorum. Karadeniz bölgesinde sadece burada bir traktör var. Başka da olmadığı söyleniyor.
175 beygir olarak. Ne var?
175 beygir olarak söylenmektedir. Gerçekten harika bir şey. Çünkü başka türlü de olmaz. Çünkü bu arazi 300
4800 dönüm, 5000 dönüm yaklaşık tüm arazi.
tüm arazinin tamamı 5000 dönüme yaklaşıyor.
Evet, çiftliğin arazisi yaklaşık.
4800-5000 dönüme yaklaşıyor. Bu ancak bu tür makinalarla yola çıkılarak halledilir.
Evet.
Yoksa başka türlü 5 tane 10 tane traktörü salacaksın.
Tabii.
Peki bir de yakıt
Biz de onu hesaplayarak aldık.
konusu hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Yakıt konusu Süleyman
Yakıtı çok fazla değil.
Yakıtı bir
2
Çok fazla.
normal traktörü
litre
O kadar anca yakıyor.
Traktörle bir normal traktör kadar ancak birazcık fazla,
Anca yakıyor.
Evet, çifte normal traktör kadar.
Yok.
iki traktör kadar.
Yok.
Çalıştığı zaman yok. Yok.
Ben bir dönüme 2 litre çok, 2 litre 300, 2 litre 200 gram gibi yani.
Bu kadar da evet, bir dönümde 2 litre harcandığı söylenir. Bu kadar da tasarruflu olan bir traktör ve makina.
Tasarruflu.
Evet, ülkemiz için de hem yakıt için hem de iş bakımından gerçekten çok önemli olarak görüyoruz. Peki efendim, teşekkür ederim. Sizi işinizden alıkoymayalım. Çünkü buraya ne ekeceksiniz efendim?
Buraya nohut ekeceğiz. Nohut yeri hazır.
Nohut, yani biz leblebi yiyeceğiz.
Evet. Evet.
Değil mi efendim?
Evet hocam.
<laughs> Bayramlarda ve her zaman.
İnşallah. İnşallah.
Peki oldu.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Evet.
İyi günler size.
Hadi sizlere kolay gelsin. Hoşça kalın. Evet, şu anda bir ceviz bahçesi. Çayıraltı köyüne giderken bir takım yerlere uğrayarak gidiyoruz. Saat 12 ceviz bahçesini budayan bir vatandaşla beraberiz. Kolay gelsin ustam. Merhabalar.
Merhaba hocam.
Kolay gelsin.
Allah razı olsun. Sağ olun, buyurun.
Ne yapıyorsunuz burada? Nelerle uğraşıyorsun?
Cevizlerin dalları kurumuş.
Ya bazı dallar kurumuş.
Bunların o kuru dallarını alıyoruz.
Kuru dallar.
Temizlik yapıyoruz yani aslında ağaç aşırı derece hastalık geçirmiş.
Evet. Sizi bir adınızı öğrenebilir miyiz? Adınız nedir? Ne iş?
Adım Bekir.
Bekir.
Bekir Gül.
Bekir Gül.
Gül.
Nerelisiniz?
Zile Boztepe.
Ha, Boztepe. Evet.
Evet.
Evet, benim de oradan bir arkadaşım vardı. Evet.
Evet.
Şuradan kestiniz bunları ve su akıyor değil mi efendim?
Evet.
Şu ceviz ağacını neden su akıyor? Yeni mi kestiniz bunu?
Yeni kesildi, evet.
Yeni kesildiği için su akıyor.
Tabii. Ağırlı yani en azından tabii.
Ağlıyor. Yerin. Peki bu zarar olur mu soğuktan veya bir başka?
Şu anda zararı yok da yani soğuk, kış soğuk geçerse yani ileride belki
Hı. İleride soğuk. Peki bunu baharın budasaydık daha iyi olmaz mıydı acaba?
havalar şu anda iyice.
İyi ama yarın don olacak, buz olacak. Peki bu kaç yıllık ceviz olduğu hakkında bilginiz var mı?
Zaten birinci, ikinci aylarda bu da hani çoğunlukla ağırlıkta. Herhalde 20-25 vardır zannediyorum.
Bekir Bey, biz bunları buduyorsun, kuruyan dallarını alıyorsun.
Temizliğini yapıyoruz.
Yeniden sürecek diplerini evet su alsın diye yapıyorsunuz.
Işkınlar atılacak tabii, gencelecek.
Gübreleyecekler daha sonra.
Evet.
Kesim motorunuz bu mu?
Bu motor var, bir de el testeresi var.
El testeresi ve bundan kesiyorsunuz daha kolay olsun diye.
Evet. Tabii temizlik kalanları
Peki kaç tane ceviz ağacı var burada efendim?
400'e yakın efendim.
400'e yakın ağaç var ve siz bunları buduyorsunuz.
Evet.
Bunları da odun olarak kullanacağız. Kurumuş dallarını keseceğiz.
Tabii.
Yakıt olarak kullanacağız.
Çiftlikteki arkadaşlar nasıl, nereye nasıl uygun görürlerse o şekilde harcayacaklar.
Nasıl uygun görürlerse biz o alanda yapacağız. Ceviz hakkında bilgin var mı?
Ceviz hakkında büyük bizim fabrikanınkinde var. Şeker fabrikasının oralarda var da.
Hı hı.
Böyle fazla budandığı da kurumuyordu onlar da. Bunlar da çok susuz kaldığı için kurumuş.
Kuruma.
Bir de geç budanmış yani herhalde.
Geç budanmış.
Devamlı sulanması, ilgilenmesi lazım.
İlgilenmesi gerekiyor.
Evet.
Peki Bekir Bey, ben sana kolay gelsin diyorum.
Sağ olun efendim.
Evet, ceviz ve cevizin yararlarını herkes biliyor ama bu ceviz ve cevizin yararlarını cevizden yararlanmak için mutlaka her sabah bir tane ceviz yenmesini tavsiye ediyor doktorlarımız. Mutlaka birer ceviz yensin.
Birer iki ceviz en azından yenilmesi lazım.
Evet. Peki kolay gelsin. Evet. Çayıraltı köyüne yaklaştık. <laughs> Köye biraz uzun oldu ama bu köy bizim köyümüz. Köyün hemen ilk girişinde ineklerin yayıldığı ve sol tarafımızda okulun bulunduğu bir yerdeyiz. Evet, Çayıraltı köyünün bu yıllar önce 15-16 yıl önce bizlerin diktiği çamların yanındayız. Fakat bu çamlar, bu sular 16-17 yıl önceki çamlar. Diyeceksiniz ki nereden biliyorsun sen bu 16-17 yıllık çamlar olduğunu? İşte efendim, yaşam burada sanıldığı gibi kolay değil. Karşıda gördüğümüz gibi hoş ve manzaralı değil. Acı, sevinçleri,